Evet arkadaşlar, CreepNCrafting'in ikinci survival videosuyla sizlerle beraberiz. Bu şekilde burayı düzüyorum. En son burada kalmıştık. Evet, burayı düzleyelim. Evet arkadaşlar, şu şekilde düzledim. Makasım da bitmek üzere. Şu tahtayı da kırayım. Fazlalık yapıyor orada. Bu meşeymiş şu ormanda değil mi? Evet arkadaşlar, hemen düştüm. Aslında düşmedim tabii. Ben zaten bunları toplamaya gidecektim hiç. Yani. Değil mi? Tabii tabii. Aşağı gittim. Onu da aşağı gitmesini istiyordum falan diyemeyeceğim tabii, o kadar da. <laughs> Saçmalamayayım bari. <laughs> Suyunu çıkarmamak lazım. Bir esprinin. Evet. Bu arada acıkmışım. Pişmiş etim vardı. Var bir tane, onu yiyeyim. Hopur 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 hopur. Ve aşağıda enderman ve örümcek var gördüğünüz gibi. Uuu, çok korkunç. Ben ki elinde bir taş kılıç olan zavallı bir oduncuyum. Enderman'a karşı ne yapabilirim ki? Enderman, Enderman. Bana bulaşmayan Enderman bin yaşasın. Demeyeceğim, diyemeyeceğim. Çünkü biz ne istiyoruz? Onların incilerini istiyoruz. Onların incileriyle önce Stronghold'u bulacağız. Göze çevirip tabi. Sonra da End portalımızı tamamlayacağız. Ve sonra da onların ana yurtlarına End'e gideceğiz. Ve Ender Dragon'u keseceğiz. İnşallah. Eğer o bizi kesmez. Tabi birkaç kere keseceğiz bu uğurda. Yani Ender Dragon'u kesilmeden yenmek mümkün değil. Bunu deyince aklıma şey geldi. <laughs> Hardcore modda öldüğünüz an oyuna bir daha başlayamamanız geldi. Çok merak ettim acaba o modda oyunu bitirebilir miyim diye. Onu denemeye <laughs> çalışacağım. Oh, what the fuck? Evet arkadaşlar. Çok güzel. Evet. Olur böyle şeyler tabii yani, şimdi insanlık hali. Öyle bakmayın yani bana. Koşa koşa gidip eşyalarımı almak istiyorum. Çünkü biliyorsunuz itemler belli bir zaman bekledikten sonra yok oluyorlar. Bu arada ikinci bölümde özellikle rezil oldum. Çok teşekkürler Stevie. Çok teşekkürler. Beni rezil ettin. Bravo sana Stevie. Ağaçtan düştün öldün. Bir de oduncuyum diye geçiniyorsun. Kazma. Seni seni kazma. Salak. Lan <laughs> mantar sandım lan onu. Salak Stevie. Senden alamam. Oh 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 skeleton. Oh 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 oh. Where is my tree?
Oh, skeleton. İskelet, iskelet. Aa, kakao çekirdeği. İskelet, iskelet. Evim, evim, güzel evim. Orada, orada. Orada koş. Oo, oo, oo. Creeper, creeper, creeper. Oo. Yukarı, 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 yukarı. Hayır, eşyalar, eşyalar. Aa, yukarı, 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 yukarı. Creeper olmaz. Ha. Yukarıda bir canavar yoktur umarım. My items. İtemlerim aşağıda. Oh. Hayır. Oh no. Hayır. Impossible. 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 Lütfen hadi hadi canım. Hadi itemlerim yok olmasını istemiyorum. Bana bunu niye yapıyorsun? Ben bunu hak ettim mi? Hadi Minecraft. Hadi Minecraft. Hadi. Hadi. Creeper. Creeper avlamaya gidiyorum. Creeper, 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 Creeper. Bunları da alayım. Dekoratif ürünlerimizi de alalım tabii ki bu sırada. Oh. Oh. İkinci bölümden ölerek beni rezil eden gerizekalı Stevie. Hep Stevie. Zaten. Allah'ım ya. Oh, şu kadar çıkışıktan düşen insan ölür mü ya? Oh, Creeper burada mı hala? Daha demin gitti görüyoruz, Creeper olsun lütfen. Haydi açığa çıkalım, açığa çıkalım, açığa çıkalım. Oh, no. Orada ben bir hata yaptım yani. Yanlış bir şekilde yönlendim yani. O Creeper'ın bana o şekilde hasar vermemesi gerekiyordu. Sarmaşa takıldı salak salak salak. Patlama patlama my itemlerim orada. Hayır hayır hayır. Mr. Creeper. O demirlerimi gördü. Demirlerim demirlerim demirlerim. Barut için teşekkürler dostum. Demirlerim. O o o o o. Evet, başka creeper var mı? Başka creeper var mı? Hemen şimdi artistik moduna geri geçiyoruz tabii. Evet evet. Hani nerede creeperlar? Hani. Aldı aldı aldı. Ben kazandım, ben kazandım. <laughs> O zaman hemen gidip yukarıya evimizi yapmaya devam edelim. Bu daha ikinci bölümdeki yaşadığımız faciadan sonra Stevie yere çakıldı. Wank, wank, wank. Bu arada arkadaşlar küçük bir şey yapmak istiyorum. Evet, geri döndüm. Kaptan Sparklez'in skinini kullanmam doğru olmaz diye düşündüm. Yani onu da sana denemek için açmıştım. <laughs> Video başlamadan önce açık kalmış yani normal değiştirecektim zaten. Videoda başladıkça üşendiğim için değiştirmemiştim açıkçası. <laughs> Şimdi dedim bu doğru olmaz dedim. O yüzden değiştirdim.
Eleştirilmeyelim yani. Evet, bu şekilde evimizi yapmaya devam ediyoruz. 3'e 3. 3'e 3 ve 5. <laughs> Evet. Ya yeter. Ben bugün niye bu kadar kazma oynuyorum ya? Şu an hepiniz diyorsunuz bu kazma herif, bu Minecraft hakkında hiçbir şey bilmeyen bu salak herif, bu herif ne diye gelmiş video çekiyor diyorsunuz. Duyuyorum, duyuyorum, evet. Evet, evet, utanmayın, hayır demeyin. Evet, aynen öyle. Belki de utanmadan direkt seviyorsunuz tabii, onu da bilemeyeceğim tabii ki. Shift'e basmayı bak yeterli olacaktır halbuki. Evet arkadaşlar. Bu kadar kazmalık yeter ama, bu kadar kazmalık yeter ama yani. Harbiden yani sana Stevie ayıp oluyor ya. Aslında Stevie yapımı girseydim acaba. <laughs> Evet. Evet. Shift, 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 shift. Fail, fail, fail. Evet, odunları da aşağı gönderdik. Şuraya da gidip biraz odun... Tövbe tövbe! Kazmanın da bu kadar ya. Şu an böyle yani video başında bir yaptıklarımdan sonra bana bir şey, nasıl desem, nasıl anlatsam, <laughs> şok diyelim. Şok geçiriyorum. O yüzden böyle arka arkaya failler yaşıyorum. Ah, burnum. Evet. Evet. Ama bu faillerden kurtulacağız tabii ki. Hep beraber, hep beraber. Gidip odun toplayalım diyecektim. Çalışma masamız da yanımızdaymış zaten. Hemen itemlerimizi yapalım. My items, demir kazma, balta geldi. İnsanlar balta yapmaz ama ben yaptım. Çünkü ben bir ormancıyım. Ormancıyım saçma oldu. Oduncuyum olacaktı. Ben de farkındayım. Ve artık benim demirim var. Çat çat çat. Uhu. Çok hızlı. Hadi gel, hadi gel, hadi gel ağaççık. Var mı yani bakalım. Tepeden ineceğim ağaçlara. Tepesine çıkacağım, dalacağım aşağıya. Yok edeceğim, parçalayacağım. Parçala, parçala, parçala. Parçala, parçala, parçala. Parçala, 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 parçala. Demirimi yaprakları kesip parçalamak istemiyorum. O yüzden o konuda dikkatli olmalıyım. Evet, siz de aynen böyle düşünmüşsünüz büyük ihtimalle daha demin. Yukarıda odun kaldı mı? Şunu da alalım. Seni de alalım. Gerçekten şöyle ineceğiz değil mi? O zaman inelim. Evet. Oley. Çatır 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 çatır.
Evet. Ağaca tepeden indik. Evet arkadaşlar. Bir yere kadar gidip gelmem gerekti acilen. Ama tekrar karşınızdayım. Ve en son ağaçtan aşağıya doğru böyle iniyormuşum. Orada kalmışız ve bu şekilde devam ettim. Gittik. Hayır hayır, inat ettim ben bir kere tepeden ineceğim. Başka şansı yok. Evet. Stewie. Stewie. Stewie, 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 Stewie. O zaman başlayalım. İkinci sütuna. Ya Allah bismillah. Pardon, kulaklığa <laughs> hoparlöre çarptım, değişik. Kulaklığa çarptım. Mikrofona çarptım olacaktı. Değişik sesler duymuş olabilirsiniz o yüzden. Şu elmaları da yiyelim. Acıkmışız. Canımız iyileşsin. Bunlara dikkat etmek gerekiyor. Sonra gördüğünüz gibi düşüyoruz hemen şöyle. Ölü veriyoruz filan. Rezil oluyoruz ikinci videodan. Hep Steve'in yüzünden. Salak Steve. Ve ooo. Ne oluyor lan? Tüylerim diken diken oldu. Çok uzun sürdü. <laughs> Minecraft'ın korkunç korkunç <clears throat> efektlerinden birini daha demin hep beraber işittik. Evet. Hadi yardırmaya devam. İn in, sen de in, sen de git, sen de git, sen de git. Aşağıda görüşürüz odunlar. Evet. Kazalım şey, daha doğrusu kıralım mı olur, ne olur artık. Ağaçları devirelim, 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 işte bir şeyler yapalım. Tabii ki her kırdığımız ağacın yerine yeni bir tanesini ekmeyi unutmayalım. Doğayı koruyalım. Evet. Ve son stone. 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 Kırıl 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 kırıl. Çok gıcık yani şu. Al işte. Hele böyle bir birdenbire kayıp sarmaşa geliyor ya. Ya, o an yok mu o an? O an yok mu o an? Evet. Hayır. Hayır. Hayır hayır hayır. Orada bir parça kalamaz. O gece oluyor, boş ver. Evimin tarafı o tarafta. İndir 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 ağacı, indir ağacı, indir ağacı, indir ağacı, indir. Koş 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 koş. Bir creeper faciası daha atlatamam. Hayır. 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 Never again.
Not again, not again, not again. Koş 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 koş. Koş. This is my tree. My house. Evet arkadaşlar. Tırmanalım. Bu arada video kaç dakika olmuş ona bir daha bakmam gerekecek. <laughs> Bu bölümde de. Ara verdiğim için bilmiyorum. Burada canavar falan olmadı değil mi? Yok değil mi? Yok değil mi hiç canavar? Buraya yeniden yatak yapmam gerekecek herhalde. Oradaki yatağımız orada kaldı. Evet. Evet. Benim yatağım. Evet, yatalım arkadaşlar. Ben videonun kaç dakika olduğuna bakayım. Geleyim. Evet arkadaşlar. Tekrar sizlerle beraberim. Gözüküyor yokken orada bir kır bir patlatma <laughs> patladı. Ben zarar görmedim ama. Yani benim şöyle bir problem vardı. Yattığım halde spawn noktası olarak kaydetmiyordu. Onu bir deneyeyim dedim. Ki etti. Düzgün çalıştı ama bu sefer kendimi aşağı atmıştım. İtemleri keşke sandığa koyup atsaymışım. Öyle bir şey düşünemedim maalesef. Maalesef. Kendimden utanıyorum. Utanarak söylüyorum. Maalesef Creeper demir kazmayla baltayı tarihin paslı sayfalarına gömdü. Ya bu da ben böyle şey çize çize gidiyorum. Arkası dönükken bile vuruyor beni ya. Anlamam ki. Hadi yay, hadi yay, hadi yay. Ok ok ok, yok mu şey vermedi. Pislik bencil. Şişko falan diyeceğim ama diyemeyeceğim. <laughs> Evet. Evet, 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 evet. Odunlarımı alabilmiş miyim bari? İyi. <laughs> En azından baltayla kazandıklarım <laughs> benimle. Makasım burada mı? O da iyi. Demirlerim de burada. Evet, sadece demir kazmayla baltayı kaybettim galiba. Bu arada tabii oradan bol bol toprak ve <laughs> kum ele geçirmiş oldum. Bu da tabii bir başarı. İyi olan yönüne de bakmayı bilmek lazım tabii ki yani şimdi. Ama gidip demir, yani zaten madenciliğe başlayacağız yani. 3. bölüme geçiyoruz yani. Hala bir şeyin olmaması ben diyorum niye gitmiyor. Saçmalık. Bu arada arkadaşlar o zaman ben artık 3. bölüme geçelim. Ve 3. bölüme direkt madencilikle başlayalım. İyi olur yani. Yanlış yere koyduk. O zaman şimdi ben yanıma sadece lazım olan şeyleri alacağım. Seyyar bir fırın, <laughs> seyyar bir çalışma masası. Tahtalar, çubuk falan yapmak için lazım oluyor. Kömürlerim. Şunu alayım, meşale yapayım şimdi. Ve kazmam ve altıma koymak için taş. Evet ve tabii ki yiyecek pişirmem lazım. Seyyar fırınım, ikinci fırın da kırılmış gördüğünüz gibi. O da kaybolan eşyalarım arasında maalesef. Creeper'ımız sağ olsun. Ben bu sırada meşalemi yapayım. Ve arkadaşlar ne diyeyim? Şunu diyeyim. Üçüncü videomuzda görüşmek üzere.